Tried it.
Selam arkadaşlar, bir bölüme daha hoş geldiniz.
Whatever.
Bu bölümde sizlerle e, Trevor'ın H S görevlerinden birisini daha yapacağız.
I'm not looking at you.
Finally, what it takes to get you on the line.
Please don't look at me.
When will people learn what fashion is?
İşçi tulumu alacakmışım üç tane. Evet, buradan içeriye giriyoruz.
It doesn't matter what the clothing looks like. We're selling an attitude.
Girdik.
Jeez, you look like you've been in the wars.
Zırhlara göz atmak için diyor ya.
What's the attitude?
Şurası işte bakın. Üst ve tulumlara geldik. İşçi tulumu. Sanırım gri tulum. bir, iki, üç.
Ammunition Employee of the Month three times right here.
üç tane aldım. Ee, şimdi ekstra olarak ben bir de arkadaşlar ee, tabancaya
Are you looking for defense or offense?
bir susturucu, ee, bir de şu şekilde uzun şarjör alıp ee, şu şekilde de mermi. Şöyle mermisini de bir bine yakın yapıp çıkacağım ki hani basit geçebileceğim yerlerde susturucuyla halledip çıkabileyim diye.
There you go.
Trevor'ın zaten şey bölümü çok fazla. Buradan dışarıya çıktım.
Gravity is like the most far out thing ever, man. Jeff.
Evet arkadaşlar, tulumlar görevini bitirmiş bulunduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler diliyorum.